Evet, hastamız otuz sekiz yaşında. Ön dişleri hafif sallanıyor bunlar. Yani şu diş o kadar sallanmıyor ama bayağı öne doğru yürümüş. Bu diş biraz sallanıyor. Bunda da sallanma var. Yani, e, ama bir yandan bakınca rahat bir üç dört milim öne doğru hareketlenme var. Bu harekete göre yine iyi. Yine çok aşırı sallanmıyor. E, altlarda da aralarında bayağı boşluk var. Belli oluyor artık. Belli olacak noktaya gelmiş. Yani aralarda işte bu doldurmak lazım. Araları doldurmazsan illa ya mikrop dolduruyor ya bakteri ya diş taşı. Ben yani arayı böyle boş bırakmak taraftar değilim. Yani şimdi biz küretajdan sonra altı altı diş, üst ön altı dişi fiber splint yapacağız. Bu estetiği de düzeltmeye çalışacağım. Bayağı estetik bozulmuş. Bak şuradan da belli oluyor bak iki dişin hareketi. Özellikle bunda çok öne doğru gelme var. Altlarda da uzama var. Altta hasta kapatınca alt, üst damağa değiyor. Bak kapatalım. Bak değil mi? Nasıl üst damağa değiyor. Artık burası boşalınca tabii altta sürme hareketi başlamış. Yani üst ve alt dişin dengesi bozulmuş. O yüzden alt üst yapma taraftarıyım bu, bu ağızda. Daha sonra arkaları da yapılabilir. Arkalarda da boşluklar hafif hafif başlamış hastada. Yani şu an tedavimizi bitirdik. Yani bu kadar dişi nasıl geri aldım ben de bilmiyorum ama iyice uyuşturdum. Son kuvvetimle bastırdım bu dişi, geriye oturttum. Yani bazen kırıkçı gibi hissediyorum kendimi ama yapacak bir şey yok. Dişin sallanıyorsa dişi yerine mutlaka oturtmaya çalışıyorum. Yani bu küretajdan sonra ön altı dişi birbirine bağladık. Bak açalım. Alt dişleri de fiber splint yaparken aynı zamanda boylarını da kısalttım. Çünkü bu dişler üst damağa çok çarpıyordu. Bak kapatalım, buradan göstereyim bak. Bak şimdi çarpmıyor artık. Kurtardık. Açalım. Ee, bu hem düzgün oldu hem çarpışıklık gitti. Hem estetik hem fonksiyon bir arada. Üstü de aynı şekilde. Aslında karakteristik özelliği üst ön iki dişin hep önde olmasını da bozmadım. Bak gülüşü de çekelim. Bak gülümseyelim. Bak görüyor musun? Hafif böyle önde olması iki dişin yakışıyor. Herkese birbirine aynısı olması gerekmiyor. Ufak bir özellik vermiş Allah da güzel. Bence bunu kullan, taşımak yani değerlendirmek lazım. Yani tamamen yok etmedim. Ee, bundan sonra tabii ki diş eti sıkılaştıran antibiyotik vereceğim. Kolajen, bitkisel takviyeler vereceğiz.